Litre sütümüzü ocağımıza koyuyoruz. Yavaş yavaş kaynasın. Sütümüz kaynamak üzere. Yarım litre suyumuzu da ilave ediyoruz. Kaynamış suyumuzu ilave ettik. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Pirincimizi ilave ediyoruz şimdi. Hafiften karıştırıyoruz dibi tutmasın diye. Sütümüzün kaynamasını ve pirincin şişmesini bekleyeceğiz. Arada bir karıştırmamız lazım, dibinin tutmaması için. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş sütümüz kaynamaya ve koyulaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kıvamımız iyi koyulaşmaya başladı. Şimdi yarım su bardağından az fazla şekerimizi atıyoruz. Toz şekeri, bir paket vanilya atıyoruz. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Malzemelerimizi koyduktan ortalama bir 5-6 dakika daha kaynatıyoruz. Ondan sonra sütlacımızı kaselere koymak için hazır. Şöyle kıvamını da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi pirinçlerimiz şişmiş. Sütümüz hafif koyulaşmaya başlıyor. Tabii ki şekerle vanilya tozunu da. Sütlacımız hazır kıvamına geldi.